Bilmiyorum.
O zaman ben öğrenirim.
Bana ne ısmarlıyorsun?
Aa, The Chemical Brothers.
Ya Chemical Brothers.
Teşekkürler Murat. <laughs> Borcum olsun ha.
Önemli değil oğlum. Lafı mı olur?
Hı hı.
Ne bu?
Harika.
Nasıl güzel?
Hı hı, nefistir.
Ee, Selim'i gördünüz mü bari?
Gördük gördük. Şöyle yaptı. Selim bil bakalım ben kimim? Selim de hemen cevap verdi. Ah. Pelin dedi.
Aa!
Ay insan bir duraksar Ayşegül der. Yo hemen cevap verdi ama. Sen şimdi merak da edersin neredeler diye.
Hı hı.
Ama merak etme ben hemen cevap vereyim. İkisi birlikte aşağıdalar. Takılıyorlar.
Ya ne demek takılıyorlar makılıyorlar? Selim'in eski arkadaşıymış öyle dedi. Ya niye ortalığı karıştırıyorsun, bulandırıyorsun?
Ya arkadaşlar ben şimdi kötü bir şey mi yaptım?
Ben olayların dışındayım. Hiç bana bakma.
Iy. E siz?
Aa, vallahi bize hiç bakma, biz bir şey bilmiyoruz.
Zaten bize hiç karışma.
Ay Tuğçe var ya bazen resmen yılana benziyorsun ha.
Ha.
Bak işte bizim sınıfta burası.
ha, Ha, ha.
Ya gelmeseydim ya.
Aa, Allah sen olur mu öyle şey? O kadar yoldan gelmişsin. Bir ders biz seni dışarıda bekleteceğiz.
Evet evet olmaz öyle şey. Hem Ülke Hoca çok kafa dengidir. Derse girmene bir şey demez.
Tamam nerede oturuyorsun?
Benim sıram burası.
Buyurun buyurun. Ee, siz böyle oturun ben başka bir yere geçerim.
E, birlikte otururduk.
Yo, rahatınıza bakın.
Hı.
Otur yavrum, otur, otur.
Ha? Ayarlayayım mı?
Bu kim yavrum?
Ee, şey hocam, benim benim ilkokuldan arkadaşım. Ziyaretime gelmiş de.
Ya öyle mi?
Ee, izin verirseniz derse girebilir mi?
Peki girsin, ne yapalım? Otur yavrum, otur.
Sağ olun.
Ayşegül, bak istersen teneffüste dövelim ha. Ha?
Ya bırak ya.
Ya yüzün gülsün diye şaka yapıyorum.
Boşuna uğraşma, hiç gülecek halim yok.
Yavrum kendi aranızda konuşmayın. Aa!
Arkadaşın yerine oturduğum için bozuldu mu?
Emin değilim. Biliyor musun o geçen haftaya kadar benim kız arkadaşımdı.
Öyle mi?
Hı.
Ne oldu peki?
İlişkimizi gözden geçirmek için bir süre ayrı kalmaya karar verdik.
Beni yanlış anlamış olmasın? Yani şeyimmişim gibi.
Sanmıyorum. Çünkü hala onu sevdiğimi biliyor.
Hmm.
Oğlum ne kız ama ya.
Annem görse var ya bir içim su derdi ha. Ya kanka bizim annelerimizin neden böyle kızı olan arkadaşları yok ki? Bırak beni kanka ya.
Ne yapıyorsun? Şşt, dur gel. Yapma Allah aşkına yapma ya. Tamam geçti.
Bırak beni kanka.
Kanka gel ya gel. Ya gel gel.
Tutsana ya.
Yazın çok güzel. İnci gibi.
Teşekkür ederim.
Ay yok ben dayanamayacağım artık.
Niye bitti?
Uzun hikaye.
Dinlerim.
Ayşegül Selim'i kıskanıyor.
Kimden?
Şöyle. Eskiden bendendi.
Tuğçe sen karışmasan olmaz mı?
Ama kalbimi kırıyorsun Selim. Tamam tamam kızma hemen. Ay affedersin.
Uf ya hadi gidelim Tuğçe.
Hasta bu ya. Neyse şunu bitireyim hemen çıkarız.
Tamam.
Ya ne yapışıyorsun?
Pelin anlasın diye.
Neyi anlayacakmış kız?
Rakibi olduğumu. Babam hep iş hayatında şöyle der. Rekabette olduğun insana dişlerini göster, nefesini ensesinde hisseder. Eh bu da ona hata yaptırır canım.
Ya Tuğçe'cim şu babanın sözlerini başka konularda dinlesen diyorum. Yani sen bu adamın iş stratejisini uygulasan da Selim aynı, uygulamasan da. Yani Selim seninle ilgilenmiyor canım.
Şimdilik. Ama ben sabırlıyım. Pes etmedim, etmem de.
Başka kimlerle görüşüyorsun?
Aslı'yla falan görüştüm en son.
Hmm, iyi mi?
İyi, hala aynı okulda.
Çok acıktım.
Ben de geldi.
Merhaba kızlar.
Hangisi benim?
Bu domatesli.
Hı?
Bu da çift kaşar domatessiz.
Ay Fatma abla eline sağlık ya. Süper yapıyorsun şu tostları.
Hı, evet ya.
Ama sana bundan sonra tost falan yok. E şişmanlıyorsun kızım.
Şey e, Fatma teyze, e, Ceren bu aralar biraz mutsuz da ondan yiyor.
Biliyorum, biliyorum. Gonca biraz evde bana bahsetti. Bırak kızım. Erkekler için üzülmeye değmez. Hayat çok kısa. Aa, bu arada sakın Murat'a da kötü bir laf söylediğimi sanma. O daha gençtir. Başında Kavak Yelleri esiyor. Olur öyle şeyler. Bu arada size bir sır vereyim. Erkekler geç olgunlaşır. Bu da kulağınıza küpe olsun.
Çok sağ ol Fatma abla.
Hadi afiyet olsun.
İçimizi ferahlattın sağ ol.
Gonca çok şanslı ya. Müthiş hmm. bir annesi var.
Bence de.
Oturalım mı?
Aa olur.
<laughs> Çok komik ya. Demek bu sefer de sen İzmir'den ayrılmak istemedin ha?
Aynen öyle. İlk taşındığımızda İstanbul'u özledim, arkadaşlarımı özledim diye her gün ağladım. Sonra da babam hadi İstanbul'a geri dönüyoruz deyince içim burkuldu. İnsanları çok sıcak. Burası gibi değil. Yani kolay bir şehir. Her yere vapurla on beş dakikada gidebiliyorsun.
Biliyor musun İzmir hakkında ben de herkesten çok güzel şeyler duyuyorum.
Keşke bir gün beraber gitsek. Böyle Alsancak'ta Kordon diye bir yer var. Dizi dizi barlar, kafeler. Acayip renkli, neşeli bir yer.
Belki bir gün beraber gideriz.
Belki.
Hı, baksana şunlara.
Ah! Ay Allah ya.
Dur dur bekle.
Oh, Ne oldu yavrum?
Fatma abla. Peçete alabilir miyiz?
Ne oldu?
Önemli bir şey yok. Su döküldü.
Tamam yavrum, getiriyorum.
Dur hemen geliyor.
Boş ver sen de ya.
Tamam ıslandı.
Ayşegül Hanım nasılsınız?
Ay öp, ödümü kopardım be.
E, korkuttun mu?
Evet.
Gergin.
Yüzünde kaldı.
Hayat bazen birini seçer, birini seçer. Biz pas deriz söz Pelin'e geçer, Pelin'e geçer. Pelin'in bir stili var, mesela aşk olmaz. Biz hepimiz buluşuruz, Pelin'in vakti olmaz. Bak Pelin'e Pelin'e. Mor bana gitmez, Pelin'e gider. Pelin'e Pelin'e, o beni sevmez, Pelin'i sever. Kader bana gülmez, Pelin'e güler. Pelin'e Pelin'e, kimse beni çekmez, Pelin'i çeker. Bak Pelin'e Pelin'e, Pelin'e Pelin'e, bak Pelin'e Pelin'e, bak Pelin'e Pelin'e. Hayat bazen birini seçer. Biz pas deriz söz Pelin'e geçer.
Hoş geldiniz. Aa, nesi var?
Ay hiç sorma. Bugün Selim'in çocukluk arkadaşı okula ziyarete geldi. Ayşegül de bunalıma girdi.
Ha, kız mıydı?
Evet ve maalesef çok güzel bir kız.
Eyvah eyvah o zaman.
Selda nerede?
Dönmedi daha. İncik cincik kafesiyle uğraşıyor herhalde.
İyi, bari ben de gideyim kendime bir bitki çayı yapayım. Çünkü Dilaver'di, Ayşegül'dü derken gerildim.
Dilaver'e ne oldu?
Boş ver, artık önemli bir şey değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.